El-Fettâh, Yüce Allah'ın doksan dokuz isminden biridir. Allah'ın sonsuz kapılar açan yaratıcı olduğu anlamına gelmektedir. Yüce Allah'ın dilemesiyle tüm kapılar açılmaktadır. El-Fettâh, Allah'ın gücünün ve kudretinin belirtildiği bir esmadır. El-Fettâh ismi şerifi birçok derde devadır. Sıkıntıları anında zikreden kişiler, sıkıntılardan kurtulacak ve huzura ereceklerdir. El-Fettâh ismini zikreden kişinin önünden engellerin kalkması bu esmanın faziletleri arasında yer alır. Bu esma, refaha ermek için en güzel vesiledir.